Merhaba. Tüm dünya gibi ülkemizde koronavirüsü ile mücadele ediyor. Sağlık Bakanlığı bu nedenle bütün vatandaşlara e-posta ile mektup gönderdi. Bu mektupta 4 konuya dikkat çekiliyor. Bu videoda ise üçüncüsünü anlatacağız. COVID-19 testi olabilir miyiz? COVID-19 testi iki şekilde yapılıyor. Ya boğazda bir çubukla alınan bir örnek incelenir ya da nefes borusundan örnek alınıp test olunur. Sadece hafif semptomlarınız varsa ve evde kendinizi izole edebiliyorsanız COVID-19 testi yapılmıyor. Çünkü alınacak önlemler değişmiyor. Ciddi veya kötüleşen semptomları olan veya özellikle savunmasız risk gruplarında olan hastalar aile hekiminin veya nöbetçi doktorun değerlendirmesinden sonra COVID-19'un test edilip edilmeyeceğine karar verir. Karar verildikten sonra hasta özel COVID-19 acil servis merkezlerinde test edilir. Sağlık personeli gibi kritik işlerde çalışanlara eğer yöneticileri gerek duyarsa COVID-19 testi yapılabilecek. Bunun sebebi ise bir an önce tekrar işe dönmelerinin önemi.